Ayşe abla, ben artık odamı dizmek istiyorum. Ben düzen kurmak istiyorum.
Düzenini kur Ali, kim seni tutmuş?
Param yok, eşya nasıl alacağım ben?
Hiç yok mu?
Yok.
Telefonunu çıkar, sana çok güzel bir şey tavsiye edeceğim.
Telefon ne alaka, ne yapacağız?
Sana bir link attım. Oradaki linke tıkla ve kendine bir hesap indir.
Yaptım Ayşe şimdi.
Ali şimdi bir yarım saat, bir saat video izle ve sana hak edişi verecek o platform.
Nasıl olur Ayşe böyle?
Olur Ali, sen beni dinle, bir yarım saat, bir saat video izle.
Tamam, ben video izleyeyim hemen bir saat. Oha Ayşe, gel çabuk şuna bak. Bana hoş geldin bonusu verdi.
Ne kadar?
yetmiş beş dolar.
Ya dedim sana. Çok iyi değil mi?
Evet. Arkadaşlar, siz de sadece video ve yayın izleyerek hak ediş almak istiyorsanız benim profilime bıraktığım linkten uygulamayı indirip kazanmaya başlayabilirsiniz.